Son dönemlerde şiddet vakalarında çok ciddi bir artış söz konusu maalesef. Bunda cezasızlık algısı mı, empati eksikliği mi etkili yoksa özellikle genç erkekler suç ve suça mı özendiriliyor? İşte muhabirimiz Serkan Okur artan şiddet olaylarının altında yatan temel nedenleri araştırdı.
Ahlak biterse her şey biter.
Polis yakalıyor. Polislerin çıkıp gidiyorlar.
Maneviyat eksikliği, eğitim eksikliği, hepsinin başı bu. Eğitim.
Kimine göre ahlak, kimine göre ise eğitim eksikliği.
Geçen hafta iki genç kız canice katledildi. Polis memuru Şeyda Yılmaz ise yirmi altı suç kaydı olan birisi tarafından sokak ortasında öldürüldü. Hemen hemen her gün işlenen kadın cinayetleri ve boşanma aşamasında eşlerini öldüren erkekler. Bunlar Türkiye'de son dönemde artan şiddet olaylarına verilebilecek örneklerden sadece bazıları. Toplumda infial yaratan bu olaylar yükselen şiddet olaylarının arkasında ne yatıyor sorusunu da beraberinde getiriyor.
Toplumda şiddet olayının artması aslında e, küresel bir durum. Türkiye'de bu artış o kadar yüksek değildi ama son yıllarda Türkiye'de de yükseldi. E, toplumdaki e, şiddet olaylarında önemli kısmı adil paylaşımın olmaması şiddeti artıran bir etki yapıyor. Tıpkı ailedeki bir şirket yönetiminde olduğu gibi. Diğer bir neden de böyle durumlarda toplumda beklentilerin yükselmiş olması insanların. Diğer e, şiddet nedeni mutsuzluk fazla insanda, mutsuzluk ve yalnızlık fazla.
Şimdi dizilerle, filmlerle falan belli bir kalıplara sokulmaya çalışıyor toplum. Böyle olunca da bunun yansımaları, sabırsızlık, aşırı beklenti, bir an önce isteme gibi hususlar bu yönü, bu yönü tetikliyor gibi geliyor.
Sadece fiziksel olarak akıllarda yer etse de şiddetin birçok çeşidi var. Psikolojik, cinsel ya da ekonomik. Şiddet olaylarının artmasında manevi boşluğun eksikliği yadsınamaz.
Zaten ahlaki çöküntü dediğimiz zaman kişi bir insanın, insanın ruh sağlığı için maddi birikimler var, manevi birikimler var, bir de sağlığı var. Bu üçünün dengeli olması gerekiyor. Toplumda iyi örnekler arttıkça, ailede iyi örnekler arttıkça ve bu konuda ruha dokunan projeler yapması lazım. Yani taşa toprağa dokunan projeler değil, artık ruha dokunan, insana dokunan projelere daha çok ihtiyacımız var. Bunlara ya yatırım yapılması gerekiyor. Yoksa bu biz e, bir müddet sonra e, toplumsal olarak ciddi bir sosyal çürüme, ahlaki bozulma ve yozlaşmayla karşı karşıyayız.
Yaşamın her yerinde görülen ve gün geçtikçe sayıları artan şiddet olayları pek çok şekilde karşımıza çıkabiliyor ve bireyin hem ruhsal hem de bedensel bütünlüğüne zarar veriyor.
Fiziksel ve psikolojik şiddet günümüzde giderek artan önemli toplumsal sorunların başında geliyor. Kadın, erkek, çocuk hatta hayvanlar bile şiddet vakalarında hedef halinde. Uzmanlar medyanın şiddetin normalleştirilmesinde önemli düzeyde katkısı olduğunu belirtiyor.
Medyanın tabii burada kolay, hızlandırıcı, kolaylaştırıcı etkisi var.
Yani zarar vermeme duygusuyla hareket etmesi gerekiyor. Bu konuda maalesef hoyrat davranıyor medya. E, hoyrat davrandığı için de medyanın böyle durumlarda en çok da bu böyle korunmasız ve savunmasız olan parçalanmış aile çocukları yahut da işte e, annenin babanın e, sağlıklı bir iletişim kuramadığı evdeki çocuklar kurban haline geliyorlar.
Medya gerçekten gençler üzerinde bayağı bir etkisi olduğunu düşünüyorum abi bu konuda ben. Sosyal medyada insanların yöneldiği şeyler farklı olabiliyor. Ee, bu gerçek hayata da yansıyor birazcık ondan ötürü.
Sosyal medyanın etkisi büyük bu anlamda. Eğitim eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Olumsuz yönde etkiliyor. Yani e, buna yönlendiriyorlar. Videolar paylaşıyorlar bu şekilde.
Türkiye genelinde yapılan araştırmalar şiddet ve öfke puanı en yüksek yaş grubunun on sekiz yirmi üç yaş arası olduğunu gözler önüne serdi. Şiddet vakalarında en çok rastlanan bölge Güneydoğu Anadolu bölgesi, en az rastlanan bölge ise Trakya ve Orta Karadeniz bölgesi olarak öne çıkıyor.
Batı'da daha görünebilir, daha kendini ifade edebilir. Doğu'da da yani olaylar var ama görünebilirliği daha düşük orada. Daha bir baskılayıcı olduğu için yani sümen altı ediliyor birçok olaylar. Yani onun için aslında olayların e, sıklığında çok değişiklik olduğunu düşünmemek lazım.
Şiddet olaylarında en önemli faktör anne, babalar ve çocukları arasındaki iletişim. Peki ebeveynler çocuklarıyla nasıl iletişim kurmalı?
Aile içerisinde güvenli alansa aile, çocuklar söz dinler. Aile güvenli alan değilse çocuklar söz dinletemezsiniz. Onun için ne yapıp yapıp aileyi güvenli, sıcak bir ortam haline nasıl getirebiliriz? Anne baba buna odaklansın. Suçu başkasına alarak, sosyal medyaya atarak yahut da eğitim sistemine atarak ya da toplumdaki arkadaşlarına atarak kendimizi kandırmayalım.
Ee, anne babayı dinlemiyor. Anne babanın sözü geçmiyor. Çevrenin sözü geçmiyor. Öğretmenin sözü geçmiyor.
Anne baba çalışıyor. Çocuklar başıboş. Anne başka yerde, baba başka işte. E akşam eve geliyor, çocuklar yok. İlgisizlik, alakasızlık. Çocuklar da ne yapıyor? Kendini dışarıda buluyor.